Herkese merhabalar. Trend Strateji ailesi olarak hepinize bol kazançlar diliyorum. Teknik analiz mi, temel analiz mi, duyumlar mı, hisler mi konusuyla devam ediyoruz. Temel analiz nedir? Temel analiz bir şirketin finansal ve ekonomik performansını inceleyerek hisse senedi fiyatlarına yön veren faktörleri değerlendirme yöntemidir. Bu yöntem bir şirketin gerçek değerini hesaplamaya çalışarak şirketin hisse senedi fiyatı ile gerçek değer arasındaki farkı belirlemeye çalışır. Temel analiz şu anlamda önemli arkadaşlar. Şirketin finansal ve ekonomik performansını inceliyorsun. Yani bu şirketin finansal ve ekonomik olarak performansı var mı? Yani bu şirket büyüyor mu? Karlılığı var mı? Yani mevcut hisse senedi fiyatını arttırmaya yönelik faaliyetleri var mı? Bunu öngörmek gerekiyor. Yani piyasa değeriyle mevcut hisse senedi fiyatı arasında nasıl bir ilişki var? Yani hisse senedi fiyatı ucuz mu, değil mi? Bunu öngörmek için temel analize ihtiyacın var. Peki temel analizde şirketin finansal tabloları, sektör ve pazar analizleri, makroekonomik veriler, şirket yönetimi ve sektördeki rakipleri gibi faktörler incelenir. Yani sadece şirketin ekonomik ve finansal performansını incelemek yetmiyor. O sektörü, o pazarı iyi analiz etmek gerekiyor. Makroekonomik verileri iyi analiz etmek gerekiyor. Şirket yönetimi, bakın çok önemli bir faktör. Şirket yönetimi, yani o şirketin nasıl yönetildiği en önemli konulardan bir tanesi. Saso örneğinde çok net bir şekilde yıllar itibariyle o performansı gördük. Sektördeki rakiplerinin durumu nedir? Bu sektörde yer alan bu şirket rakiplerine göre avantajlı mı, dezavantajlı mı? Buna da bakmak gerekiyor. Bunu da incelemek gerekiyor. Şirketin karlılığı en önemli konu. Yani bir şirket kar etmediği sürece hisse fiyatının yukarı çıkma olasılığı zayıflıyor arkadaşlar. Şirket karlı olmalı. Büyüme potansiyeli olmalı. Borçluluk durumuna da bakmak gerekiyor. Kısa vadeli yükümlülükleri yüksek mi? Değil mi? Ya da dönen varlıklarını ve duran varlıklarını nasıl finanse ediyor? Bunlara da bakmak gerekiyor. Piyasadaki payı ne kadar? Ürün kalitesi ve üretim kalitesi nasıl? Bunların hepsini değerlendirmek gerekiyor ve performansını buna göre ölçmek gerekiyor. Yatırımcıların hisse senetleri ve diğer finansal araçlar için yatırım yapmadan önce detaylı bir araştırma yapmalarını sağlar temel analiz. Yatırım kararlarının temelini oluşturan konu, konu aslında temel analizdir. Yani teknik analize geçmeden önce temel analizde bu şirketi ya da bu finansal varlığın altyapısını, arka planını çok iyi bir şekilde araştırmak gerekir. Ve sadece şirketi araştırmakla kalmayıp ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Mutlaka mutlaka içinde bulunduğu sektörün nasıl yönetildiğini ve o sektördeki durumuna da bakmak gerekiyor. Örnek havacılık sektöründe Türk Hava Yolları baktığınız zaman çok büyük bir pazar payına sahip. Global olarak baktığınızda gerçekten önemli bir şirket. Diğer tarafıyla baktığınız zaman Türkiye'de en iyi yönetilen şirketlerin arasında. Yani demek ki bunların hepsi Bizim için nedir? Olumlu. Şirket büyüyor mu? Büyüyor. Karlılığı var mı? Var. Bakın ne kadar olumlu şeyler var. Bunların hepsini alt alta yazıp doğru şekilde karar vermek gerekiyor. Özetle temel analiz bir şirketin finansal ve ekonomik durumunu inceleyerek şirketin hisse senedi fiyatlarını belirleyen faktörleri değerlendirme yöntemidir diyebiliriz. Mutlaka mutlaka teknikanaliz ne kadar önemliyse temel analiz de o kadar önemlidir. Çünkü neye yatırım yaptığınızı doğru şekilde analiz edebilirseniz teknik analizle de doğru trendleri, doğru pozisyon alabilecek yerleri oluşturarak, belirleyerek ne yapabilirsiniz? Para kazanabilirsiniz. Bilanço nedir? Bilanço konusu da önemli. Belki okuduğunuz, belki incelediğiniz, belki inceleme fırsatı bulamadığınız ama her zaman kulak aşinası olduğunuz bir konu. Bilanço bir şirketin aslında fotoğrafıdır arkadaşlar. Bir işletmenin belli bir andaki varlıklarını ve borçlarını gösteren finansal tabloya biz bilanço diyeceğiz. Kısaca bilanço işletmenin anlık fotoğrafı denilebilir. Bilançonun aktif ve pasif olmak üzere iki bölüm var. Bakın aktifler, pasifler. Aktiflerin içerisinde ne var? Varlıkları var. Dönen varlıkları, duran varlıkları. Pasif tarafında ne var? Kısa vadeli yabancı kaynakları, uzun vadeli yabancı kaynakları ve öz kaynakları var. Diğer ifadeyle kısa vadeli yükümlülükleri, uzun vadeli yükümlülükleri ve öz kaynakları var diyebiliriz. Aktif ve pasif her zaman birbirine eşit olacak, denk olacak. Bunu unutmayacağız. Peki dönen varlık nedir? Dönen varlıklar işletmenin kısa sürede nakde çevrilebilecek olan alt hesaplarından oluşmaktadır. Yani dönen varlık dediğin şey bir yıldan kısa sürede nakde dönüşebilecek olan varlıklarına denilebilir. Örnek kasa hesabı, örnek bankalar hesabı, örnek hisse senetleri hesabı gibi hesaplar dönen varlıklar grubu içerisinde yer alan hesaplardır. Duran varlıklar kısa sürede nakde çevrilme özelliği olmayan alt hesaplardan oluşur. Yine bilançosal ayrımda şöyle bakılır konuya. Dönen varlıklar bir yıldan kısa süreli varlıklar, duran varlıklar bir yıldan uzun süreli varlıklar olarak değerlendirilebilir. Tüm işletmelerde hem dönen varlık hem de duran varlık vardır arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükler işletmenin kısa sürede yani bir yıldan daha az bir zamanda ödenmesi gereken finansal ve ticari borçlarını kapsar. Finansal borçlar dediğimiz şey kredilerdir. Ticari borçları ise ne olabilir? Senetli ya da senetsiz olarak ödemesini henüz gerçekleştiremediği mal alışları, hizmet alışları olabilir. Uzun vadeli yükümlülüklerde ise yine aynı şekilde işletmenin bir yılda uzun sürede ödemesi gereken finansal ve ticari borçlarını kapsamaktadır. Öz kaynaklar bizim için çok değerli, çok önemli. Neyden oluşuyor?
ödenmiş sermaye, geçmiş yıllar karları ve dönem karı gibi kalemlerden oluşur. Öz kaynaklarını bir şirket ne kadar güçlü hale getirebilirse faaliyetlerini o kadar rahat bir şekilde devam eder, yatırımlarını o kadar rahat bir şekilde yapabilir. Örnek söylüyorum, yeni tesisler yapabilir, yeni yatırımlar yapabilir, mevcut makine ve tesisatına eklemeler, ilaveler yapabilir. O yüzden öz kaynaklar kısmı ve öz kaynakların karlılığı kısmı bizim için çok önemli bir şirketi analiz ederken. O yüzden bilançonun ne olduğunu, mantığını, bilançoyu oluşturan aktif ve pasifleri ve bunların nasıl incelenmesi gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bir bilanço örneği var. Basit bir bilanço örneği aktifler ve pasiflerden oluşuyor. Dönem varlıkları bin beş yüz T L, yani kısa vadeli, bir yıldan kısa vadede nakde dönüştürebilecek olan varlıkları bin beş yüz T L. Duran varlıkları beş yüz T L, toplam aktif büyüklüğü iki bin T L. O zaman ne olacak? Toplam pasifin de iki bin lira olması gerekiyor. iki binin öz kaynaklar tarafı bin lira. Toplam varlıklarının yüzde ellisini öz kaynaklar ile finanse ediyor. yüzde ellisi öz kaynaklarıyla finanse ediliyor. Kısa vadeli yabancı yükümlülükler ya da kısa vadeli yükümlülükler yedi yüz elli T L, uzun vadeli yükümlülükleri de iki yüz elli T L olarak gerçekleşmiş. En azından burada işletme aktiflerinin yüzde elli kısmını öz kaynaklarıyla finanse edebilir durumda. Kısa vadeli uzun vadeli ayrımı yaptığınızda işletmenin borçlarının yüzde yetmiş beşi kısa vadeli yükümlülüklerden, yüzde yirmi beşi uzun vadeli yükümlülüklerinden oluşmaktadır. Tabi burada borçların uzun vadeli olması her zaman avantaj sağlayacaktır, süre sağlayacaktır işletmeye. Kısa vadeli yükümlülükler nakit akışı açısından işletmeye problem çıkartabilir. Tabii ki daha ayrıntılı, daha spesifik bilanço örneklerini incelemek gerekiyor. Peki gelir tablosu nedir? Bir işletmenin belli bir dönemdeki gelir ve gider kalemlerini göstermektedir. Belli bir dönemdeki gelir ve gider kalemlerini gösteriyor. Bilanço bir işletmenin belli bir andaki mali durumunu gösteriyordu. Bakın bir fotoğraftı. Gelir tablosu ise işletmenin belli bir dönemde oluşan gelir ve giderlerini gösteriyor. Yani gelir tablosunda bir video kaydı olarak düşünebilirsiniz. Yıl sonunda sıfırlanıyor. Yeni dönem için yeni baştan oluşturuluyor. Bilançoda ise herhangi bir sıfırlama ne yapılmıyor? Yapılmıyor. Çünkü bir süreklilik var. Neden süreklilik var? Bugün mal alınıyor. Örnek söylüyorum. Kasadan para çıkışı var. Yarın bankadaki ya da yarın derken bir saniye sonra ya da bir dakika sonra ne yapılıyor? İşte banka hesabından bir borç ödeniyor. Örnek söylüyorum. İşte yeni bir sipariş alınıyor. O siparişin satışı gerçekleşiyor gibi konular var. O yüzden bilançoyla gelir tablosu arasındaki farklılıkları da doğru şekilde yorumlamak gerekir. Ama temel analizin en vazgeçilmez unsurları işletmenin bilançosu ve gelir tablolarıdır. Çünkü işletmenin performansını görebileceğimiz en net bir tane finansal tablodur. Bilanço ve gelir tablosu. Yani işletme çok iyi yönetiliyor efendim. Süper projeleri var. Her şey çok güzel ama bilanço çok kötü, gelir tablosu çok kötü. İşletmenin hani baktığınız zaman projesi gerçekten yok.
Böyle değerlendirildiği zaman bu işletmeye yatırım yapmak için bir kez daha düşünmek gerekir. Gelir tablosu örneğine de bakalım. Net satışlarla başlıyor. İşte üç bin lirayla yazmış. Satışların bir maliyeti var tabii ki işletme. Yani sıfır maliyetli bir mal satmıyor. Ona bir maliyeti var. İşte brüt kar zarar gibi kalemlerin en sonunda net kar ve zararı oluşuyor. Bu işletme bu gelir tablosunda dört yüz lira kar elde etmiş. Gelir tablosunu okurken şuna bakmak gerekiyor. Dönemsel olarak bakıldığında işletme satışlarını artırabiliyor mu? Çok önemli bir konu. Bakın ciro artmadan karlılığın artması ya da net karın artması çok olası gözükmüyor. O yüzden işletmenin satışlarını arttıracak politikanın olması gerekiyor. Ne önemli burada? İşletmenin yönetimi önemli. Pazardaki payı önemli. Rekabet gücü önemli. Bu satışları artıracak pazarlama faaliyetleri, satış faaliyetleri önemli. Yani birçok faktör aslında işletmenin cirosunun artmasına sebep olabilir. Yeni bir ürün geliştirebilir, yeni bir pazar bulabilir. Önce işletme cirosunu arttıracak. Cirosunu arttığını düşündüğümüzde bu sefer neye bakacağız biz? Faaliyet, yani diğer olan gelir ve giderlerle alakalı durum ne? Farklı konulardan gelirler elde edebiliyor mu? Olağan dışı gelirler elde edebiliyor mu? Yani bizim satışlar kalemimizin ve gelirler kalemimizin güçlü olması gerekiyor. Bunun yanında ne var? Maliyet ve giderler var. Örnek söylüyorum, satışların maliyeti var. Örnek söylüyorum, faaliyet giderleri var. Örnek finansman giderleri var. Bunları da minimum seviyeye getirmesi gerekiyor. Yani cirosunu artıracak, gelir kalemlerini artıracak, giderlerini minimum seviyeye çekecek, maliyetlerini minimum seviyeye çekecek. Bunu yaptığında toplam net kar zaten büyümüş olacak. Net kar büyüdüğünde işletmenin bir sonraki hamlede daha fazla büyüme olasılığı artmış olacak. Teşekkür ediyorum.